Şuradayız. Şuradan çık. Dayı ne yapıyorsun ya? Egzozu gitti. Neyse, kaldığımız yerden devam edelim. Ee, şimdi şurada köşedeyiz. Çıkıyoruz. Şurada kilise var. Kiliseye bakacağız. Hop dayı ne yapıyorsun ya?
Ruiny, tak.
Kiliseden çıkıyoruz. Şurada kaleden kalıntılar varmış. Kaleden kalıntılara bakıyoruz. Oradan sonra Modlin'e geçiyoruz. Burası da askeri birliğin e, savaş zamanında e, bu güçlendirme kuvvet e, kuvvet alanı. Yani e, nasıl istih, istihdam da herhalde. İstis, istihdam mı? Öyle bir şey. Türkçesini tam bilmiyorum. Yani az ordu zamanı askerlerin dinlenmeye çekildiği, e, erzak falan yaptığı işte güçlendirme alanı diye geçiyor. Oraya geçeceğiz, bakacağız. Şu anda da zaten tam bölgenin bulunduğu yerdeyiz. Ablalarımız da dediğim gibi şeyi koptu. Allah yardımcıları olsun.
Why am I looking at you? You're a picture in a frame. I make believe you're next to me, but I know it's not the same. Why am I looking at you? You're a pixel on a screen. Your animating principle is nowhere to be seen. Why am I lost in a loveless fantasy when somebody real is waiting out there for me? Why am I looking at you? I've enjoyed the years I've wasted, but the time has come to face the fact that none of what I see is true. So I'm gonna stop looking at you. Oh, I'm gonna stop looking at you. Oh.
Evet, şimdi Kaşa şurada bir şey buldu. Satılık satıyorlarmış herhalde. Bir de bakalım bir numarasını alalım.
But I don't know which one it is.
üç bin yedi yüz metrekare, üç dönümlük yer.
Re- recorded the area.
Şimdi büyük ihtimalle içeridedir. Çok güzel yani alan. Şimdi kaydet. Ama büyük ihtimalle onlarındır. Şöyle göstereyim oraya alanı. Ve yukarıdan. Biraz daha göz çıkayım yukarı. Evet. Şöyle gösterebilirim.
Evet. Gün geçmiyor ki Polonya'da yine şaşırmamaya <laughs> devam edelim. Şu arkamda gördüğünüz olduğunuz yeri sorduk içeridekilere. Hani dedik yani bunlar satıyor herhalde. Dedik yok dedi, bizim taraf değil dedi. Ee, şu iki şeyin arasındaki yer, yani şöyle göstereyim size. Evet, tam olarak buradan bahsediyorlarmış. Bak şu direkten şu direğin arası böyle üç bin metrekare olarak devam ettiğini düşün. Burayı satıyorlarmış. Allah'ım şaka gibi ya. Ha, bir de mobilet de geliyor. Ha? Ama şurası çok iyi ya. Çok hoşuma gitti.
Sedat, what is this?
Ha? Dağları tepeleri açtık arkadaşlar. Nereye geldik? Burası Polonya komünizm zamanında devletin eee, ya devlete ait olan çiftlik. Yani burada hayvancılık eee, falan yapılmış. İşte büyük ihtimalle bu seralar falan buralarda hep eee, hayvanlar otlatılmış zamanında. Eee, yani kafadaki ana fikir yani burada üretip eee, daha sonrasında eee, şey yapmak. Hani halka uygun bir fiyattan eee, yani et ürünlerini sağlamak. Uygun fiyattan sağlamak değil mi? Halka eee, etleri sağlamak komünizm zamanında. Eee, ama tabii gel gör ki e, düşünülen gibi olmamış. Sonuçta herkes yani devletin malı yemeyen keriz mantığıyla e, harap etmiş. Yani herkes bir şeyler çalmış, ilgilenmemiş. Buna arkadaşlar ne yapayım? Yani şöyle içeriye de gireceğim birazdan. Aa, ne var ki? What is that?
Smile.
Aa,
Smile. <laughs> I like this one. It's not eatable.
I know it's not eatable.
But you know what it is?
I, I think I know.
Dakulu? Dakulu?
What? Dağ külü. Dağ külü. Dağ külüymüş.
Look But look, baby, how big is this one?
Dağ külü. Ben niye?
Like this one?
Hı
Big? I never saw them that that big. Like this, um, um like this one. Oset. I think it's called Oset.
hı. Evet, komünizm zamanında burası kullanılmış arkadaşlar.
You know what?
Biz bir dünya yol açtık, buralara geldik. Yani buraya bizden başka gelen de yoktur zaten. Ama işte merak. Ben böyle şeyleri merak ediyorum. İçeriye girelim. İçerisi bayağı iyi gibi duruyor da bakalım. Hmm.
Burayı böyle kullanmışlar. İçerisi de böyle işte.
Mm-hmm.
No, there is nothing here.
Yeah,
I keep a photograph in which we were in love, caught in your eyes, waiting for the sunrise. I barely even knew who you were. What did you do? I didn't care, 'cause you were perfect, I swear. But somebody told me that it's over. I know it's true. You made me happy for a while. I remember fleeting times when we slept on top of cars. Now I don't know you, you don't know me too. I remember fleeting times when we watched the sparks of fire. Now I don't know you, you don't know me too.
They even don't have construction.
Stars shone in our eyes like the lights of fireflies. We were obsessed and we felt warmth in our chests. Your heart was full of dreams. It made you feel extreme. Give me a sign if you keep it in mind. But somebody told me that it's over. I know it's true.
No, I don't think.
You made me happy for a while. I remember fleeting times when we slept on top of cars. Now I don't know you, you don't know me too. I remember fleeting times when we watched the sparks of fire. Now I don't know you, you don't know me too. We knew we'd be forever young. Now I don't know you, you don't know me.
Geldik. Geldik de gelmesine yetişemedik. Kapanmış eee, müze. Bayağı geç kaldık.
Ee, şimdi size burada harita var. Ee, şöyle arkamda göstereyim. Orada haritada birkaç yer var. İşte onları gösterece-, gel-, göstermek istiyordum. Fakat dediğim gibi, e, kapalı, kapalı olduğu için de, e, çok fazla gösteremedim. Yani hiç gösteremedim hatta, çok fazla gösteremedim. Ama şöyle göstereceğim. Şu anda biz, e, tam şu noktanın olduğu yerdeyiz. Şurada mezarlık var. E, on dokuz en büyük kalelerden birisi on dokuzuncu yüzyılda. Kale şu şekilde parça parça. Komple Vistula Nehri, e, bu şekilde yapılandırılmış. Komple kalenin olduğu yer. E, burayı görmek isteyenler olursa Twierdza Modlin, e, Varşova'ya yaklaşık bir elli elli beş kilometre uzaklıkta. E, gerçekten görülmesine değer bir yer. E, bizim gibi bisikletli olanı <laughs> seçmeyin. Direkt arabayla gelin. Çünkü biz bu kadar büyük olduğunu düşünmemiştik, e, araştırırken. E, ama burada komple bir gün geçirmeniz gerekebilir. Yani bilginiz olsun. Kızım bekle orada, birazdan geliyorum.
But my phone is left on the bike.
So take it. Do you want to go down? Okay. Burası sığınak. Askerlerin orada geçiş yaptığı yer. Şuradan içeriye girelim. Evet. Nereye çıktık? Be careful with the helmet. Abi nerelere düştük biz ya? Şuraya bak. Arkada nehir var.
Does it go somewhere?
I don't know, I'm just going where it goes. Nasıl oralara çıkıyor? Dur bakalım artık sinekler de bizi yiyip yiyip bitirecek şimdi burada. Hadi bakalım burası nereye gidiyor Hacı abi. Nerelere düştük?
İşte bir açıklık var. Açıklığa bakacağım. Nereye gidiyormuş? Ha, hiçbir yere gitmiyor. Ağaç yıkılmış, ondan dolayı açık. Ha, garip. Evet, aşağı nehir var. Dediğim gibi. It doesn't go anywhere. It's like this, I guess.
Yeah,
Şurada kalenin duvarları. Bayağı büyük bir kale zaten.
let's see what's there behind this because it's too windy. You can. Oh wow!
Bak.
Now, now too late.
Kafamızda kasklar. Yardırmaca. Şu an çok değişik duygular hissediyorum.
Come here. We go?
Nerelere düştük? Ormanın içerisindeyiz.
Maybe.
Motoru yukarıda bıraktık. Ama orada bir şey olacağını sanmıyorum.
No, I think it's like too difficult to go.
Where do you want to go down?
I want to see if you can see something on the other side of the river.
Okay, let's go then. Hadi aşağı doğru iniyoruz. Hadi bakalım.
Baby!
Bak.
Sedat, stop recording and take care.
Yeah, I want to record Hoç. <laughs> It's okay. Hoç.
Yeah, if you fall down, now you don't.
Ya sen hiç şemman boyamadın mı ya? Şemman mı? Şem... Ben şemman boyarken de böyle tutuyorduk. Şöyle dönüyorduk falan. Kızım biz Karslıyız. Bize böyle yollar hiç. Esenyurt'ta büyüdük. Hoç. Are you coming?
I wonder if we will be able to see anything.
Let's see if we can see anything. Şu anda biz de ne göreceğiz diye çok merak ediyoruz. O, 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 fren tutmuyor, dur. Ama bak bu şartlara sizin için video çekiyorum. Değerimi bilin. Evet. Farklı bir yere çıktık arkadaşlar. Durun, ön kameraya geçiyorum. Evet, nehire çıktık. Şöyle göstereyim. Do you see something, Kasia?
I don't know.
There is nothing to see. Çok fazla bir şey yok ama
There should be this nice view so far. I don't know.
güzel bir manzara bakıyor. Ama işte o güzel manzarayı burada biraz zor bulursun günüm. Yürü bakalım. Şöyle bakayım.
Yes, that's right.
Ah, there is no nice view, Kasia.
I mean, the view is still nice on the river, but
Biraz daha yere girdik. Nereye geldik?
Bunlar falan var.
Here you can pray for those who died during the fight.
Ha, bu savaş zamanı ölenler için diyor burada dua edebilirsin.
You can see what's written there.
Aha. Polonya bayraklarımız. Gerçekten bir şeyler yapıyor. Düştüğümüz yerlere bak. Ah. Seversin bu hayat. Ama oradan girdim ya şimdi. Şu delikten geldik mağaranın içerisinden. Ulan bakıyorum burada böyle tabut gibi <laughs> duruyor, tamam mı? Üzerinde ışıklar falan var, çiçekler var. Ne kaça gitmesek mi? <laughs> Diye bir şey yok diye gel diye. Manyak benden daha cesur çıktı. Kız. Neyse dur bakalım. Başımıza neler gelecek. Neler yaşadık burada bugün.
Okay, there's nothing.
Hı?
I mean, it looks no, no, it's along the walls.
There's nothing to see. Okay.
Yes, good.
Hiçbir şey yok. Yine içinin top oynadığı yerde şu anda ilerliyoruz. Hadi bakalım. Ama kimse yok. Hani ister istemez biraz ürkütücü oluyor biliyor musun? Bak şimdi burada karanlık. Ama diğer tarafı açık ama hani <laughs> aç.
Hmm?
Yani nasıl şurası zifiri karanlık mesela. Ay. Hani buradan da çıktık. Evet. Kızımız hala orada. Geldik aşkım, ağlama. Neyse. Bugünlük de böyle olsun arkadaşlar. Şimdi artık bizim gezimiz burada biter. Biz evimize gideriz. Size izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.